Bir köşesinde yaralanmış bir yer vardır.
Günaydın herkese arkadaşlar. İkinci ayın 6'sı 2014 bugün. Sabahın 7.30. Siz daha yatıyorsunuz. Biz neredeyse işi bitireceğiz. <laughs> Oh canım sıkılıyor yine. Ne yapsak ki ya? Tüh. Yolları bitmiyor. Hadi biraz matematik işi öğren. Sihirbazlık yapalım arkadaşlar. Aklınızdan bir sayı tutun. Tuttunuz mu? Okey. O tuttuğunuz rakamı ikiye katlayın. Katladınız. Okey. Ne diyelim? Ben ne vereyim oraya? Scania 530 mesela. Onu herkes seviyor. Diyelim 530'da benden koy üzerine. O tuttuğun rakamı ikiye katladın ve üzerine 530 ben veriyorum. Onu da katlıyorsun. Katladınız. İyi düşünün. Unutmayın, yazın kalemle kağıda. Sonra beni yalancı çıkarmayın. <laughs> Şimdi bunların hepsini ortadan bölün ikiye. O koyunun bacağını ayırırlar ya ortadan ikiye. Onun gibi komplesini bu rakamların ortadan ayırın. Şimdi ilk tuttuğunuz rakamı ilk içinden alın, çıkartın. Atın bir kenara. Çıkardınız. Okey. Şimdi ne kaldı orada sizin kafanızda biliyor musun? Dur bir düşüneyim bakayım. 2 oraya 5, 8, 3, 65, 74, 200. Çık onu oradan at. Dur la, kafam karıştı. Aklınızda şu andaki hesapta kalan rakam 265 olması lazım. Eğer yanlışım varsa tekrar kaleme tutun. Kaseti tekrar geri çalın, oynatın. Dediklerimi tekrar hesaplayın, dediğim gibi olsun. Tuttuğunuz rakamdan geriye kalan hesapta şu an 265.
<laughs> İşte bunlarla uğraşıyoruz. Ne yapalım yolda? Neyse yol mu bitecek? Araba kendi gidiyor. Bir şey yapmıyoruz. Hadi size de hayırlı yolculuklar kardeş. Bye bye. Selamlar Almanya'dan. Ciao bella.